Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Çok istediniz, çok sevdiniz. Bu serinin hastası oldunuz.
Evet, biz de çok sevdik, zevk aldık çekerken de, e, sizlerle konuşurken de, sizlerin tepkisiyle de çok zevk aldık. O yüzden devam ediyoruz. Bugün ne yapıyoruz Kaan?
Serinin artık dördüncü kitabıyla bu
Bir ada, bir ada hikayesine veda ediyoruz.
videosu, evet, serinin dördüncü kitabıyla bir ada hikayesine veda ediyoruz.
Formatımız ilk defa izleyenler olabilir Kaan. İlk beş soru kitabı okumayanlar için, ikinci beş soru da kitabı okuyanlar için olacak. O yüzden ilk beş sorudan sonra okumayanları videoyu durdurmasını rica edeceğiz. Instagram adresimiz, kitap adresimi buraya yazıyorum. Oradan da bizi takip edebilirsiniz.
O zaman ilk soruyla başlayalım.
Başlayalım.
İşte ilk soru. Kitabın genel özellikleri ve ilk cümlesi nedir?
Bu kitap Yaşar Kemal'in Bir Ada Hikayesi dörtlemesinin son kitabı. Çıplak Deniz, Çıplak Ada. iki bin on iki yılında e, Yapı Kredi Yayınları tarafından basılmış. E, ve bu kitap Yaşar Kemal'in e, işte iki bin on beşteki ölümünden önceki son romanı olması özelliğini taşıyor. Burada artık e, Ada serisinin sonuna geldiğimiz için de biraz farklı şeyler konuşuyor olacağız. E, ilk, ilk cümlesine geçelim. Ağrıyordu. Kerim kürekleri kaldırdı, dört bir yana baktı, geriye döndü.
Şimdi ikinci soruyla devam edelim. Kitabın özeti okumayanlar için nedir?
Arkadaşlar şimdi ilk üç, serinin ilk üç romanını okumuştuk zaten, konuşmuştuk onların özetini. Aslında burada e, adaya yeni katılımcılar var ama çok az. Çok fazla bir şey yok. Hikayenin de çok böyle e, can alıcı noktaları yok. Artık çözüme kavuşmasını beklediğimiz kitap bu, bu kitap Çıplak Deniz Çıplak Ada. Burada artık Poyraz Musa'yla Zehra'nın aşkı ne oluyor? E, Melek Hatun ve Musa Kazım Ağa Efendi var. Adada neler olacak? E, Ağa Efendi'nin durumu ne olacak? Girit'e gitmek istiyordu biliyorsunuz. İlk kitaptan okumayanlar da dinlemiştir. Belki o videolarımızdan sonra okumuşsunuzdur. Burada artık olaylar hep çözüme kavuşmaya başlıyor ama burada birazcık daha Ağa Efendi'nin sorununa daha fazla eğiliniyor. Çünkü burada Nesibe var, Zehra'nın kız kardeşi. Nesibe de birine aşık oluyor. Ee, Ağa Efendi ile Melek Hatun arasında bir şeyler var. Onlara bağlı olarak da Poyraz, Musa ve Zehra ne olacak sorularının cevabını alacağız. E, o anlamda bu kitapta çok daha yenilikçi bir şey yok. Artık çözüme ulaşmaya başlıyor olaylar.
Üçüncü soruyla devam edelim. İşte üçüncü sorumuz. Kitabın konusu nedir?
Kitabın konusu yine bir adada geçiyor. Yine mübadele yıllarından, mübadeleden kalan insanların adada toplanması var. Bu kitapta diğer kitaplarla aynı konu üzerinde devam ediyor. Ama burada artık olaylar çözüme kavuştuğu için mutlu son mu değil mi tabii ki okuyanlarla konuşacağız onu ama e, o umudun, o iyiliğin, o sevginin, işte diğer kitaplarda söylediğimiz o duyguların hepsinin bir çözüme kavuşması ve artık farklılaşmasını göreceğiz.
Dördüncü soru geliyor. Kitabın anlatım özellikleri nelerdir?
Yaşar Kemal'in kısa klasik anlatım tarzı aslında ee, yine çok gerçekçi, karakterleri gerçekmiş gibi karşımızda görebiliyoruz. Muhteşem betimlemeler yine var. E, zenginleştirilmiş kelimeler var. İlk defa öğreneceğimiz kelimeler var. Bununla beraber diğer kitaplarla aynı, buradan çok alıntı e, yapma taraftarı değilim. Aslında diğer kitaplarla aynı ama e, diğer kitaplardaki beklentiyi karşılayan bir son olmadığı için anlatım özelliği açısından da diğerlerinden biraz daha düşük seviyede diyebiliriz. Haddimiz olmayarak.
Beşinci soruyla ilk bölümü bitirelim. Kitabın karakterleri kimlerdir?
Bu kitabın karakterleri yine diğer kitaplardan kalan o bir, iki ve üçten gelen karakterlerin hepsi var. Peri ve Kerim katılmıştı biliyorsunuz. Burada da artık zaten Kerim'in kürek çekmesini görmüştük ilk cümlede. Burada artık karakterlere sadece katılanlar var. Lena Ana'nın oğulları var. Acaba döndüler mi dönmediler mi? Onunla alakalı karakter katılıyor. Ali Hüseyin var.
İlk beş sorumuz bitti. Şimdi ikinci bölümde kitabı okuma okuyanlar için sorularımızı yönelttik. Spoiler alert!
Spoiler içeriyor. Devamını okuyanlar kalsın.
Ve şimdi altıncı sorumuz. Sana göre ana fikir, kurgu ve olaylar nelerdir?
Artık bu kitap serinin son kitabı olduğu için ana fikir aslında çok sabit bir derecede beraber yaşamanın gerekliliği ve birbirimizi sevmenin mecburiyeti, öyle söyleyeyim. Birbirimizi seversek aslında birçok sorunun üstesinden geldiğimizi görüyoruz bu kitapta. Bu anlamda ana fikir bence yani insanların, toplumun birbirleri içerisindeki ilişkilerinde saygı ve sevginin önemi ve yeri.
Yedinci soruyla devam edelim. Sana göre yazarın bu kitabı yazmaktaki amacı nedir?
Şimdi bu kitap artık bütün sorunların çözümlere ulaştırıldığı, bütün kitaptaki düğümlerin çözüldüğü, Bir kitap oluyor. O anlamda bu kitapta artık Yaşar Kemal bütün diğer kitaplarda olduğu gibi bu, bu kitapta da aynı mesajları vermek istiyor tabii elbette. Ee, savaşa ne kadar karşı olduğunu biliyoruz, iyiliğe ne kadar düşkün olduğunu biliyoruz, insanların birbirlerini sevmesini falan hepsini biliyoruz ama bu kitap artık bütün olayların çözümü olduğu için Yaşar Kemal artık hani çözeyim diye yazmış. Ama bir taraftan da şunu fark ediyorum ki artık bu kitabı bitirmeden ölmeyeyim diye yazmış da olabilir. Çünkü gerçekten benim okuduğum e, yani bu ada, özellikle Ada Hikayesi serisindeki en kötü kitaptı. Öyle söyleyeyim yani hani beklentileri çok fazla karşılayan bir kitap değildi o anlamda ama bu kitabı okumadan tabii seri bitmeyeceği için bu kitabı okumamız gerekiyor. Bu anlamda da Yaşar Kemal bunu yapmış. Sonucunu yazmış. Öyle söyleyelim.
Sekizinci soru geliyor şimdi de. Sana göre kitaptaki en yoğun hissedilen duygu hangisidir?
Ee, mutluluk aslında bu kitapta artık e, olaylar çözüldüğü için dedik ya, şimdi okuyanlar bizi dinlediği için hepiniz biliyorsunuz, artık olaylar çözüldüğü için bir iç rahatlama da var. Artık okuyan olarak da bizler de artık oh be diyoruz. Hani artık tamam, hani bir düzen kuruldu, oturdu. Ee, iç rahatlama diyebiliriz genel anlamda.
Dokuzuncu soruyla devam edelim. Sana göre kitabın özeti nedir? Okuyanlar için.
Şimdi kitapta artık dedik ki çözüme ulaşıyor diye tekrar edip durduk. Bu kitapta şimdi Peri ile Kerim'in hayırsız adadan dönüşünü görüyoruz aslında. Açlıktan artık ölmüşler yani ciddi anlamda yorulmuşlar da. Ama Vasili biliyorsunuz biliyor, Nişancı Veli biliyor onların amacını, oradaki amacını, orada bulunma amaçlarını, Poyraz Musa'yı öldürmek için oraya gönderildiklerini biliyorlar. Ama buna rağmen Poyraz Musa olsun, Nişancı Veli olsun onları bağırlarına basıyor. Ee, oradan başlıyor hikaye ama burada artık şeyh ölüyor. Selahattin e, kral oluyor. E, sonrasında artık yavaş yavaş olaylar çözüldükçe çözüldükçe daha farklı noktalara gelmeye başlıyoruz. Bu kitapta daha yoğun bir şekilde Ağa Efendi'nin hikayesi var. Ağa Efendi'nin gençliğinden itibaren kendini anlattığı yüzlerce yıllık bir zeytin ağacı sahneleri var biliyorsunuz. Oralar çok yoğun. Orada artık ben şey düşündüm hatta, hani acaba Ağa Efendi delirdi mi yani, bu Girit özlemiyle delirdi mi diye. Orada Hristo Reis çıkıyor. Hristo Reis e, bir gazi, Çanakkale gazisi, tek kolunu kaybetmiş bir gazi. Bu mübadelede gönderilmek istenmiş, ona saklanmış bir yerde ailesiyle. Sakalını kesiyorlar, ona yeni bir e, kimlik veriyorlar. Onun haricinde e, Kökboyu Ocağı'ndan gelen Ali Hüseyin'in e, Nesibe ile olan aşkı var. Öyle bir aşk gündeme geliyor. E, ve gidiyor Ali Hüseyin işte ailesini alıp tekrar Kökboy'a getirmek üzere tekrar adaya geldiğinde Nesibe ile evlenme kararını Ağa Efendi'ye bildiriyor. Sonrasında da onlar evleniyorlar. Düğünleri oluyor zaten. Poyraz Musa ile Zehra nişanlanıyor. Bu arada da bunların hepsinin olabilmesi için de aslında Melek Hatun'la Ağa Efendi'nin evlenmesini istiyorlar ki adada kalabilsinler. Zehra özellikle bunu planlıyor.
Ama Ağa Efendi'nin kişiliğini bildiği için de ona bunu açamıyor. Melek Hatun'a diyor ki hani sen aç bari, babamla da hani e, birleşin artık. Hatun da tabii doğal olarak diyor ki yani benim, benim de bir zamana ihtiyacım var diyor. Burada da artık menekşeler açınca ben söylerim babana diye hani açılırım diye söz vermiş oluyor. Ama en sonunda artık e, evlenenler evleniyor, nişanlananlar nişanlanıyor. Hristo'yu biliyorsunuz hani yeni bir kimliğe kavuşmuştu, yeni bir ev yapmıştı, çok güzel bir ev yapmıştı. Oradan e, Yunanistan'a geri gönderiliyor. Geri, geri gelmesi için tekrar Karıncada tarafına geri dönmesi için de girişimleri oluyor. Haber vermek istiyorlar ama o bütün hayatı boyunca ölünceye kadar da e, Anadolu, Anadolu'ya bakarak, Yunanistan'dan Anadolu'ya bakarak yaşıyor. E, bunun haricinde aslında çok fazla bir olay yok ama dediğim gibi burada bir de şöyle bir durum var. Bu kitapta özellikle Bin Pınarlı diye Kaz Dağları'ndan, İda Dağları'ndan bahsediliyor. Çok yoğun bir şekilde bahsediliyor. E, bu kadar aslında bu kitabın özeti de bu. Sonunda aslında birçok şey mutlu sonla bitmiş oluyor.
Teşekkür ediyoruz. Ve işte son soru. Sana göre bu kitap okunmalı mı?
Bana göre bu kitap okunmalı çünkü serinin son kitabı. Bütün olayların bağlandığı kitap ama tek başına olsaydı okunmalı der miydim? Biraz soruyorum kendime açıkçası bunu. Ee, Yaşar Kemal'in dediğimiz gibi son romanı bu. Ölmeden önce yazdığı son romanı. Ee, Yaşar Kemal olduğu için yine de çok öznel bir anlatımı var tabii ki, güzel, hoş. Ama dediğim gibi diğer kitaplarındaki lezzet bu kitapta maalesef yok. Biraz hani hızlı hızlı sonlandırılmış bir kitap olmuş. Ama dediğim gibi diğer kitaplarındaki lezzet bu kitapta maalesef yok. Biraz hani hızlı hızlı sonlandırılmış bir kitap olmuş. Bir de özette de söylediğim gibi Ağa Efendi'nin hikayesine yoğunlaşılmış. Ee, bu arada bir de özette söylemeyi unuttuğum bir şey daha var. Lena Ana'nın oğulları dönüyor. Mesela orada anlattığı şey çok bence güzel bir şey alt metinde. Hani bir annenin umudu, hisleri gerçekten çok kuvvetlidir ve bir şekilde e, gerçeğe döner. O bir şey hissettiyse oluru gösteriyor. Lena Ana'nın oğulları dönmüş oluyor adaya artık. Bu da güzel bir e, ayrıntıydı kitapta. Ama dediğim gibi Ada Hikayesi dörtlemesinin son kitabı olduğu için okunmalı. Ama tek başına bir roman olarak sorarsan okunmaz gibi geliyor bana. O kadar okunmalı diye, diyebileceğim bir durumu yok.
Teşekkürler.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bunu artık her fırsatta söylemeye çalışıyoruz. Her yerde söylemeye çalışıyoruz. Videolarımızı beğenmeyi ve izlemeyi unutmayın. Ee, şimdiden size yeni videolar geleceğini müjdeleyebiliriz. Ee, kitapla kalın, sevgiyle kalın, edebiyatla kalın. Hoşça kalın.